Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz. Muhteşem ötesi bir yaş pastam var. Bol frenk üzümlü gördüğünüz gibi. Hadi gelin hemen anlatımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle güzel bir kanaj hazırladım. Kanajımın içerisinde 1 litre süt, 3 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı toz şekerle güzelce pişirdikten sonra içerisine bir tane labne peyniri ekledim. 1 su bardağı iri kıyılmış fındık, 1 su bardağı ince çekilmiş fındık ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk katına 3 katlı yaptım pastamı. İlk katına ganajı sürdükten sonra içerisine 3 tane muzu dilimleyip dizdim. Üzerine pastamızın diğer dilimini ekledim. Kekini onun üzerine tekrar ganaj sürerek gördüğünüz gibi bol frenk üzümü ekledim arkadaşlar. Bahçemden toplamıştım. Onun üzerine tekrar pastamızı ekledim. Kalan ganajın bir kısmına frenk üzümünü karıştırıp üzerine sürdüm. Kalan ganajımı da kenarına sürdüm arkadaşlar. Bir paket krem şantiyi bir bardak sütle çırpıp bir miktarını böyle yaprak için ayırttım arkadaşlar. Yeşil gıda boyası koyarak bir miktarını da üzerine sürdüm. Ve bir paket sütle tekrar bir paket ekşi kremayı çırptım. Onu da üzerine desen yaptım bir tarafına. Üzerine yaprak ve çikolatalarımızı frenk üzümüyle tamamladım.